不是啊。
İsmim Bilal, yirmi yaşındayım. Yüksekovalıyım. Hakkari Yüksekova'nın Onbaşılar Köyü'ne bağlı Armut Mezrası'nda yaşıyorum. Köye yerleşeli beş altı sene oldu. Yaklaşık üç yıldır da koyunlarla ilgileniyorum. Günümün çoğu ahırda koyunlarla ilgilenerek geçiyor. Kendimi de yaptığım işi de hayatımı da çok seviyorum. Çok şükür. Bana artık böyle mi yaşayacaksın diyorlar. Sanki benim yaşımda biri bunu kendi iradesiyle tercih edemez. Ederse de geçici bir hevestir gibi. Dürüst olmak gerekirse böyle yaşamayı isteyeceğimi ben de düşünmezdim. Ama bu farklı bir his. Hani uzaktan istediğin kadar yorumla, yaşayınca çok daha farklı oluyor. Ben gerçekten çok sevdim bu yaşam şeklini. Her gün rüzgarı yüzümde hissetmeyi, ayağımın toprağa değişini seviyorum. Ateşin üstünde çayım, yanımda kitaplarım var. Kendi halinde sade ve anlamlı bir hayat yaşadığımı düşünüyorum. İnsanların beni sürekli büyük şeyler kaçırıyormuşum gibi şehre davet edişini de anlayamıyorum. Yani ben saatlerce kafelerde oturabilecek bir insan değilim. Ha bunu diğer insanları küçümsemek için söylemiyorum tabii ki. Ama insanların fıtratı farklı olur. Ben hayat beni bu yaşam şekliyle tanıştırmasaydı eğer, belki bütün hayatımı ekran karşısında, kapalı alanlarda hani geçirmeye mecbur kılınacak yıllar için en güzel yaşlarımı harcayacaktım. Ama bazen kötü gördüğünüz durumlar sizi gerçeksizle tanıştırıyor ve ben gerçekten bu hayatı yaşamalıyım demenizi sağlıyor. Yani beni görenler sanki başka bir şansım olsa o hayatı tercih ederdim gibi düşünüyor. Halbuki ben gerçek beni buldum. Bu yüzden herkes sevdiği işi yapsın, sevdiği yerde yaşasın. Çünkü hayat başkasının istediklerini yapmak ve onları memnun edecek şekilde yaşamak için çok kısa. Ya başkasından takdir veya övgü beklemeyin. Bu övgü size sizden geliyorsa, en başta siz seviyorsanız kendinizi, hayatta bundan yüce duygu ve yaşam şekli olamaz. Şükredin ve hayatınızın tadını çıkarın ve hoşça kalın.